Sana şaşırtıcı bir gerçek söyleyeyim mi? Çaktığın bir kibrit aslında tarihin en tehlikeli kazalarından birinin ürünü. bin sekiz yüz yirmi altıda İngiliz eczacı John Walker, masasını temizlerken karışım bulaşmış bir çubuğun kazara alev aldığını fark etti. İşte modern kibrit böyle doğdu. Ama ilk versiyonlar pek de masum değildi. O dönem kibritler kötü kokuyor, çakıldığında keskin kimyasal bir duman çıkarıyor ve en ufak sürtünmede kendiliğinden yanabiliyordu. Ceplerde taşınan küçük bir bomba gibiydiler. Sonra işler daha da karardı. Üretimde kullanılan beyaz fosfor ucuzdu, işlevseldi ama ölümcül bir maliyeti vardı. Fabrikalarda çalışan işçilerde fosfor çenesi denen korkunç bir hastalık ortaya çıktı. Fosfor, çene kemiğini içten içe çürütüyor, işçilerin yüzlerini adeta eritiyordu. Bilim insanları yıllarca bu soruna çözüm aradı ve sonunda bin dokuz yüzlerde kırmızı fosfor geliştirildi. Bu yeni formül hem daha güvenliydi hem de kimseyi zehirlemiyordu. Bugün kullandığımız kibritler işte o dönüm noktasının mirası. Küçücük bir çubuğa bakıp geçiyoruz ama arkasında ölümcül deneyler, acı hikayeler ve büyük bir bilimsel mücadele var. Bugün çaktığın bir kibrit, geçmişte bir devrimin kıvılcımıydı.